Tamam arkadaşlar, şu an kayıtta bir hata çıktı. O yüzden part 2 çekmeye kararlaştırdım.
Tamam, bir dakika, 29.
29 okey.
Tamam, yukarı yukarı.
Evet, 31 yazıyor burada. Abi şimdi 31'de geliyor. Ben vitamin basacağım şimdi. Ama öyle...
Aga basma boşuna.
Aga hayır, ben burayı vitaminsiz geçemiyorum.
Tamam o zaman.
Aga bende şu an Seek beyaz gözüküyor.
Neden?
Bilmiyorum ki, sadece gözü var. Ne? Aga bende tuşlar yok. Aga bende bozuk şu an.
Ne yok?
Bende full bozuk.
Boş ver. Boş ver var.
Karşı.
Eğilme var değil mi?
Evet var.
Tamam.
Burası.
Son. Tamam.
Yakalandım aga, bende şeyler gözükmüyor. Yıkılan şeyler gözükmüyor.
Yakalandım mı?
Ha, yıkılan şeyler bende gözükmüyor.
Tamam o zaman ben oynuyorum.
Tamam oyna. Arkadaşlar şimdi Ali Mert'i izleyeceğiz. Arkadaşlar Ali videoda izlersin sen. Yıkılan şeyler gözükmüyor. Bir de Seek'in sadece gözü var.
Kaç kere galiba.
Okey. Aga, aga diyorum size de ya. Herkese aga diyorum ben. Arkadaşlar.
Oo, aga.
Vitamin.
Kimse inanmayacak.
Hakikaten kimse inanmayacak.
Kaç kere galiba.
Ben bakıyorum. Sen arkana bakma. Abi keşke 30 Robux'um olsaydı. Belki bedavaya yeniden canlanırım. Canlanamadım.
Tamam neyse. Aga bir şey yapalım. Biz kendi serverımızı kurduk değil mi?
Okey.
Biz kendi serverımızı kurduk değil mi?
Ne?
O zaman bize neden bir can vermiyor? Bir can vermesi gerekiyor. Hani pikniğe gittiğimizde bir tane çocuk can vardı ya hepsinde.
Oluyor mu öyle? Ha?
E bize neden vermiyor?
Ama benim yeniden canlanma sürem doldu.
Var mıydı?
Süre vardı.
Can var mıydı?
Can yoktu. Robux istedi. Geliyor. Aga bak ben sana geliyor diyeceğim, tamam mı? Arkaya bakıyorum ben. Tamam azıcık hızlı girdin ama. Patlattı ışıkları yine.
Biraz
Aga burada crucifix çıkabilir.
biliyorum biliyorum, burada çıkabiliyor. Yok çıkmadı ama.
Aga be. Ha aga keşke şeyde olmasaydım. Seek'de ölmeseydim, eşyalarımı alırdım ne güzel.
Videoda izlersin sonra. Bende hiçbir şey gözükmüyor. Arkadaşlar bu videonun başlığını hatalı Doors koyabilirim.
Aga istersen en başı koy, ikinci partı koyma.
Pardon.
Çünkü bu video pek güzel olmadı ama koyabilirsin. Üç video güzel koysana ama.
Aga pıs dedi, pıs dedi. Buldun mu? Çünkü pıs dedi, ben duydum.
Yok.
O zaman ben yanlış duydum.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Işıklar yanıp söndü mü, bana mı öyle geldi?
Çakmak bir... Ben burada değil. Ne alayım ya? Burada mı?
Heh, buldum.
Çakmam gitti.
Aga be. Geliyor. Mu?
Geliyor mu?
Fake mi? Işıklar yanıp söndü. Sen ışık sesini duymadın mı? Tık tık bir şeyler. Aga benim beynimde bir sıkıntı oluşmuş olabilir mi? Geliyor. Evet şimdi Ali Mert'in... Şimdi pıs sesi duyduğumla eminim ama. Yine mi yok? Delireceğim.
Senin kafa gitmiş iken.
Hakikaten.
Akşam bakalım mı geliyor mu gelmiyor mu?
Tamam. Aga kitapların olduğunu da söylerim. Dur aga geliyor mu gelmiyor mu bakıyorum. Gelmiyor. Ha, buldun mu?
Sana buldum.
Yıldız. Kağıdı almayı unutma yalnız. Yıldız kağıdı almayı unutma yalnız. Geliyor galiba. Ses çok yakında.
Ha orada. Aha yönünü değiştirdi.
Git.
Oğlum. Hı. Buldun mu? 6 bulmuşsun. 6.
Splash bak yukarılarda yapma, alamıyorum.
Ha tamam, bir tane daha. Yuvarlak. Kağıt. Aga şifre full mü?
Şu anda değil.
Ya aga parayı al, parayı.
Yukarıda alamamışım.
Aldın mı parayı?
Şu anda bana para gerekmiyor abi. Para için kendimi risk atamam.
Ha doğru.
Ben e-goblin değilim aga. Ha e-goblin şey ya.
Aynen para için yapmadığı yok yani. Sihirde bile para. Oğlum o ses geliyor. Gelmiyor. Gitti. Ensplash. Ensplash aşağı indir şunu, arkadaşım ölecek.
Aşağı indirim, yukarı çıkarım ben.
Ha doğru, yukarı git. Ay ben yukarıdasın sandım bir an. Yukarı gitsin şu.
Bence artık yukarıda.
Aga mini game yapabilir misin çıkarsa?
Yukarıda kolay olmuyor ki.
Ben mini game'de çok heyecanlandım. Aga ben mini game'de nedense öldüm ya. Ben doğruyu yaptım ama öldüm. Kaçıncı dakikamız? Arkadaşlar part 2'de burada bitiyor. Bitsin mi lan? Oğlum neyse figürü geçene kadar.
Dur geliyor.
Aga kaktüsün arkasına
Saklan.
saklan çocuğum. Oğlum duvardan göremiyorum ki. Duvarı görebiliyorum sadece. Arkadaşlar.
Biliyormuş. Gibi bay bay.
Aga bir tane vardı sanki. Yok yok. Pardon. Pardon.
Aga orada, orada, orada. Aga orada.
Arkamda mı?
Evet, arkanda kaldı. Aga kitap orada, kitap.
Alacağım.
Figür değil. Arkadaşlar gördünüz mü siz de o kitabı? Ha tamam, git. Olduğun yere git. Kilitli odanın olduğu yere git bak. Ne geldi?
Ya bak. Ya şimdi şifre çözeceğiz.
5 5 3 oldu mu?
Şifre çözeceğim.
Aga sen söyle, ben hafızamda tutarım.
Bir dakika ben chat'e yazacağım.
Tamam, çete yaz.
7. Dur olmuyor dur. Şey yazamam. Söylüyor.
Aga söyle, ben çete yazayım.
7 0
7 0
6
6
3
3
Bir de 1 yaz.
bir de 1. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ali Mert şu an figürü geçmeye uğraştı. Hayata tutunduğu tek anlar.
Geliyorum.
Aga çete yazdım bu arada.
Ya ben görüyorum.
Ali Mert'in hayata tutunuşları arkadaşlar.
Tamam yazayım.
7 0 6 3 1 706 31 Şifre. Evet öyle. Evet arkadaşlar.
Şöyle.
Aga söylüyorum şifreyi tekrardan. 7
Dur geliyor.
706 31.
Olmadı.
Olmadıysa tamam, okey.
Oldu. Aga bu arada aga en sondakini kafadan attım.
Kaç çıktı? Aga burada geliyor. İhanet. Aga ihanet başarımını al.
Nerede?
Işıklar yanıp söndü ya, bak dolaba gir, ihanet başarımı alıyorsun. Ha dolap yok ama. Crucifix aldın mı?
Aldım.
Aga ihanet diye bir başarım varmış. Jeff Shop'taki şu iskelet şey oluyormuş. Aga sen radyoyu durdurdun mu hiç?
Hayır.
Radyoyu durdur başarım geliyor. Galiba başarım geliyordu. Çünkü ben Fatih'te gelmişti. Ha, arkadaşlar bu arada doğrusu bilmiyorsanız beni ve ben Fatih'i izlemeyi unutmayın.
Aga bir şey deneyeceğim.
Lan oğlum hayır, ne alaka?
Deniyorum bir dakika. <laughs>
El Goblin'i tekrar crucifix kullanarak insana çevirebilir miyiz? Sonuçta o insanken ona crucifix kullanmışlar ve o bir canavara dönüşmüş.
Dur bir dakika, bir şey deniyorum.
Delirdin mi lan sen?
Bir iskelet anahtarı deneyeyim, bir şey olur mu? Bir iskelet ya.
Oğlum bir de bütün kemiklerini kırıyormuş. Hala da ses geliyor. Artık paraya ihtiyacın yok. Aga gireceğim mi? Aga.
Işıklar yandı, bir dakika bak şimdi. Senin için bir şey yapacağım.
Aga izleyeceğim bunu. Evet takipçiler de izlesin. Çok önemli bir an. Aga son 2 dakika.
Rush gelmiyor.
Demek ki şeymiş. Tamam. Arkadaşlar o zaman ben buraları şimdi hızlandıracağım.
Ama bir şey deneyeceğim, bir dakika. Kapatırım ayağa dönersen ne olur?
Ne oldu lan daha demin? Oha! Ne oldu?
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Hakikaten o kadar havalıydı ki. Arkadaşlar hızlandıracağım dedim. Ama bay bay. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bay bay.
Ama
Ha buraya kadar izleyenler videoya like atıp abone olmayı unutmasın. Bay bay.